Sevmek. Sevmek o kadar zor bir şeydir ki bir umut mesaj atar diye gözün telefonda kalır. O atmaz ama senin kulağın yine de mesajın sesinde kalır. Yazdı mı? Yazdıysa resmi mi yazdı yoksa içinden gelerek mi yazdı diye. Çünkü mesaja ona göre cevap verirsin, kırılmasın diye. Bazen konuşmadığını bile bile bugün konuştum dersin. Dersin çünkü hayalinde bile konuşmak bir güzel gelir sana. Sevmek o kadar zor bir şeydir ki o seni severse kalbinde kelebekler uçar pır pır. Sevmek o kadar zor bir şeydir ki gün gelir de sevmeyeceğini anlasan sözlerinden kalbin sıkışır, sanki nefes dahi alamazsın. Tüm dünya gelir üzerine ezmeye seni, sanki deprem olmuş sadece kalbin kalmış enkazın altında. Sevmek o kadar zor bir şeydir ki seni kalbinde yaşatanı kalbinde yaşatırsın. Kalbin onun sevgisiyle paramparça olsa bile, dayanılması zor bir şey olsa bile kalbin asla isyan etmez. Kabullenir çaresizce içinde barındırmaya sevgisini. Sevmek o kadar zor bir şeydir ki sadece bir kere olur. Oldu mu bir ömür olur. Atamazsın sevgisini kalbinden, koyamazsın başkasını yerine. Sevmek o kadar zor bir şeydir ki onun yüzünü rüyada bile değil herkeste görürsün. Delirir gibi olursun sanki her yerde o vardır diye. Sevmek o kadar zor bir şeydir ki karanlığın da odur, aydınlığın da odur. Hayattaki cennetin de odur, cehennemin de odur. Yüzündeki sevincin de odur, yüzündeki kederin de odur. Sevmek o kadar zor bir şeydir ki yıllarını alır içinden söküp atamazsın. Söküp atsan da yarası öyle kabuk bağlamaz kolay kolay. Öyle kolay yeniden aşık olup sevemezsin birini. Arkana bir bakmışsın sonra ne sen o eski sensin, ne sevgililer eski saf temiz sevgili. Yüzler aynı, iki çift göz, uzun saçlar, saf yüz. Ama içi yalan dolu, bomboş, sahte sözlerle dolu. Geriye dönmek istersin, dönemezsin. Çünkü zamanın asla telafisi yoktur.